Evet arkadaşlar, bugün Bed Wars çekiyoruz. Yanımda Selim var. Evet, uzun süre sonra yeni video geliyor. Ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik ve şimdi
Göklerde kartal gibiydim.
Ha, aşağı düştüm.
başlıyoruz vallahi. <laughs> Selim ne yapıyorsun?
Kanka ya otomatik koşuyordum ben şeyde. Bir baktım aşağıdayım.
Helal olsun reis ya. Bu, buradan Selim'e yürüme kursu verir misiniz lütfen arkadaşlar? Hmm. Aga bize bir şey lazım. Şöyle.
Kanka bunu shift basarak yol yapıyoruz değil mi?
İstediğini yap oğlum. Ba- ben ni- bana niye soruyorsun? Ben oyun.
Otomatik clicker yapacağım.
Arkadaşlar Selim niye hile açıyor? Hileyi kapa, hileyi kapa, hileyi kapa. Lan yatağı kaplasam neyse. Arkadaşlar buradan Selim'i kınamak isteyenler kınasın çünkü adam hile. Şaka şaka arkadaşlar, biz hile kullanmayız. Kullanıyor musun harbi lan?
Kanka yardım edin. Öldüm.
Helal olsun kral, ne diyeyim?
Kanka ilk Bed Wars videosu olduğundan dolayı birazcık heyecanlıyım.
Ben çok iyi Bed Wars oynam oynamıyorum arkadaşlar. Lütfen zorbalamayın. Oh demirler.
Oğlum bana niye hiç demir gelmiyor ya?
Oğlum ortalara falan baksana yani. Biraz beynini kullan azıcık. Evet arkadaşlar.
Hop.
Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de böyle bir model yaptım.
Kanka ben base'i savunacağım, siz gidin.
Okey, ben demir kılıç falan çektim. Base gidiyorum.
Bir de gelirken altı tane altın getir.
Ben oynamıyorum. Arkadaşlar lütfen zorbalamayın ya.
Düz yoldan mı düştün?
Evet. Kesin zorbalayacaklar ha, bot bot diye. Arkadaşlar zorbalamazsınız sevinirim. Bu video
Hür doğdum, yaşarım.
Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne?
bu video bittikten sonra Selim beni zorbalayacak.
Tabii ki.
Ee, Neyse ben gidiyorum ya. Bir de
Ben, ben, ben beni çok iyi savunurum aga.
çok iyi savunurum. O sırada beş dakika sonra ekrana kocaman yazı geliyor. Yatağınız kırılmış.
Yiyorsa girsinler kanka base'e.
Oo. Reis yedi tane şey getirdim ben.
Git şu demir şeyi geliştirsene.
Bakın. Şimdi benim bir suçum benim bir suçum yok. Burada arkamdan cinayet yapıldı şimdi. Ben ne yapayım buna karşılık? Ne yapabilirim yani? Bu yapılan ayıptır. Buna ayıp denir. Neyse. Boş laf yapmıyorum. Direkt olduğum gibi gideceğim aga. Yaptıkları ayıp. Gel gel. Lan. Ben harbi diyorum oynamayacağım az sonra. Ağlayacağım. Lan. Yeter. Pardon arkadaşlar. Selim sen niye konuşmuyorsun?
Dur ben şu anda full odağım.
Arkadaşlar Selim çok konuşamayacak. O yüzden özür diliyorum Selim. Selim ne yapıyorsun? Oğlum niye burada sandıklar var?
Hayır, base'i o şekilde kurtaracağım kanka. Çift basamadan kıramayacaklar yani.
Adam haklı.
Ben dedim ki <clears throat> adam haklı dedim. Adam haklı.
Helal olsun Selim yani. Selim'den beklenmedik hareket.
Tabii benim, benim kadar
Ha?
zeki olabilse yani.
Ya beni zorbalama.
Kanka.
Az önce
Kanka düz yolda düşme, senden tek istediğim o.
Aga beni zorbalama ya.
Aga zorbalamıyorum.
Ben düz yolda düşmüyorum. Düştüm mü bir kez?
Göklerde kartal gibi.
Ee, bahanem yok vallahi, düştüm evet.
Bahane de bulamaz ki erkek videonun içinde düştü zaten.
Ya ben yirmi kez o, o kısmı saracağım bu arada. yirmi kez koyacağım.
Abi benim oyunun başında düştüğüm o düşüş vasat.
Sen de mi düştün? Pardon arkadaş. Ya ben deli olduğumdan şüpheleniyorum arkadaşlar. Sizce deli miyim? Eğer beş like gelirse deli. <laughs> Şaka şaka. Delisin diyenler deli yazabilir yani. İstediğinizi yapın, umurumda değil. Şaka yaptım. Kalp atıcı. Aa! Oyunda bug vardı lan. Tabelaya bir şey yazabiliyorum bu arada. Tabelaya tabela yüzünden öldüm ben. Şaka yapmıyorum diyorum.
Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolan.
Tamam.
Ya öf Selim inanma anca. Selim pembe.
Kanka şöyle bir tane sadece altı tane
Kanka pembeler geliyor. Tam pembe öldü. Sıkıntı yok reis.
altı tane altın külçesi getireceksiniz.
Kanka getiremem. Kanka pembeler geliyor. Pembeler çok fena. Pembeler ortaya hüküm etti valla. Ben Çin seti çekeceğim dur. Zaten çekmişim de. Ben biraz demir alayım. Ben direkt tahta kılıçla yardıracağım aga. Kimse umurumda değil. Aga neden ya? Neden ben? Arkadaşlar benim suçum değildi. Ee, sırf Bedrock P V P'sinin suçu. Ya ben oynamıyorum ya.
Bir ölüm nedenine bakar mısın benim? Selim.
Oo.
Neden?
Kaplumbağa.
Ya üf. Arkadaşlar yeni ekip arkadaşları arıyorum lütfen. Arkadaşlar lütfen önerebileceğiniz yürüme kursları var mı? Lütfen arkadaşlar önerin. Yürüyemiyorum.
Mert sen düşme diye daha ne yapayım ya ben? Sur çekiyorum sur düşme diye yola. Hayatta böyle bir arkadaş bulabilir misin sen?
Arkadaşlar lütfen yeni ekip arkadaşları olmak isteyenler yazsın. Şaka yapıyorum. Mert şaka yapıyorsun deme, sen bilmiyorduk be. Tövbe ya. Deli miyim neyim?
Kanka bir tane hile varmış oyunda.
Tam söylesene. Hile arkadaşlar, biz hile yapar mıyız? Pardon. Söylesene bu arada. O sal. Şuraya da bir çeksene. Aga şeylere gidiyorum bu arada. Kimlere gidiyorum biliyor musun?
Çimenlere girme, çimenlere girme, çimenlere girme.
Yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Ben neden böyleyim? Aga ben base'i korurum, sen git ya.
Yok yok ben gitmem. Ben base'de aklımda bir plan var, onu yapıyorum şu anda.
Tamam yapma.
Kanka lütfen ben hiç P V P'de değilim.
Ben sanki çok iyiyim dostum. Ta o ben neyse.
Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Bir şey diyeceğim de bir şey diyeceğim de şimdi Selim kızacak.
Kanka benim
O yüzden demiyorum arkadaşlar.
arkamda biri var mı? Baksana bir.
Selim adlı kişi bu arada yolu yıktı bir tane eşek herif. Ateş topu attı. dokuz kere öldüm, birisini öldürmüşüm lan. Helal olsun bana. Arkadaşlar lütfen P V P yardım edecek adamlar varsa bana ulaşsın ya. Çok kötü oynuyorum lütfen arkadaşlar.
elli abonede canlı yayın geliyor.
İnşallah arkadaşlar elli abone olmam gerekiyor. Hadi bir yardım be.
Ve S M P gelecek arkadaşlar ikinci bölüm, birinci bölümde.
Ha.
Beyavli kanalında.
Belli kanal. Ben de tam reklam yapacaktım lan. Belli kanalına da gidebilirsiniz. Aynı bizim gibi bir kanal. Kanka bizim kaleyi yıktılar bu arada.
Kaleyi mi?
Git gör anlarsın.
Oğlum kendimi yaktım ya.
Arkadaşlar Bravely kan Bravely kanalını izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir kanaldır. Aynı bizimki gibi.
Aga adam elmas kılıçla geliyor. İyi izle, iyi izle.
Kanka ben korkuyorum. Lütfen, lütfen. Hayır ya. Çok fena kanka kanka. Ben şuraya bir Çin set.
Gel lan buraya gel şimdi gel sen.
Ben ok, ok veya alacağım. Bekle bekle bekle. Acil bekle.
Kanka ben klikleri açtım gidiyorum.
Acil bekle. Acil bekle. Acil. Acil bekle.
Aga ne oluyor?
Oğlum çok fena. Pembeler çok fena bu arada. Pembeler çok gelişmiş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Neyse biraz baskın yemiş olurum, olabilirim. Pembeler çok fena. Dur, pembe demir setli bir adamı yere düşüreceğim. Elmas kılıçlı hem de. Düşüremedim. Arkadan bir tane daha pembeli saldırdı.
Düşürmeni bekliyor muydum?
Hayır. Dur ben tahta kılıçla gideceğim lan. Çünkü ben Sigma Baba Çünkü ben Sigma Baba Piro <gasps> bir elmas e, büyülü elmas kılıçlı adamı yere düşürdüm diyecektim ki.
O zaman ben bombayı yapayım.
Yerde sarı bir yol var.
Kanka şey nerede? Ateş topunu ben niye bulamıyorum iki saattir?
Bilmem. Ya bu arada
Ufak bir aradan. Aa buldum.
bu arada editlerim
Kanka ateş topu çok ucuzmuş.
He?
Ateş topu ucuzmuş.
Kaç?
Kanka dört demir.
Yemin et. Bana ucuz gelmedi. Dur ben bir sürü ateş topu alacağım. Bana da. Çünkü bende bir sürü demir var. Dur ben şey alacağım. Ya alamıyormuşum lan. Oha oğlum netherite set falan mı o?
Oh.
Ben korkuyorum aga.
Aga ya ben birine örümcek ağı attım. Sana mı geldi?
Hayır. Neyse ben gidiyorum reis ya. Ben dur on dokuz tane demirim var, sana emanet ediyorum bu arada. Al on dokuz tane demir.
Ben de sana attım herhalde.
Al on dokuz tane demir. Sana emanet ediyorum.
Örümcek ağı sende mi?
Hayır, onlara dokunmuyor. Gel ben seni sana.
Arkadaşlar bu arada biraz edi- editleri geliştirdim.
Hayır, onu ellemiyorum.
Birazcık geliştirdim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz.
Evet.
Kanka video çok güzel olacak.
Yani arkadaşlar biraz affetmeyin lütfen çünkü kö- kötü oynuyor, oynuyoruz. Evet. Özür dilerim. Oha! Oğlum beni kılıçla kılıçla kesiyor adam. Ben oynamayacağım burada.
Oğlum adam tahta kılıçla kesiyor.
İşte aynısı ben de yaşadım.
Kanka adamı şey yaptım.
Tamam öldürdüm öldürdüm. Sıkıntı yok, sağ ol.
Gördün mü ne yaptığımı?
Gördüm.
Allahu Ekber.
Kanka bunlar geliyor. Dur ben gidiyorum adamlara. Ateş toplarımı aldı kesin. Ya. Oğlum adam tahta kılıçla kesiyor. Bu ne? Dur lan.
Kanka o adamı nasıl öldürdüm?
Adamın çok iyi öldürdüm bu arada. Adamın auto clicker falan mı? Kanka elmas kılıçlı adam var, ben gidiyorum. Ben kendim intihar ederim yani.
Gelin la buraya. Gelin. Bu arada o benim aldığım örümcek ağı bayağı işe yarıyor.
Kaça aldın onu? Böbreğini falan mı sattın almak için oğlum, söylesene.
Yo kanka örümcek ağı dört ayrı.
Oha oğlum. Çok ucuz. Deseydim ben en başta alırdım lan.
E işte. İşte benim gibi P V P'ci değil alamıyorlar.
Ya sus.
Ölüyorum.
He bir de P V P'ci diyordu az önce.
Kanka daha ilk defa öldüm. Maçın başındakini saymazsak. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Ben şu an Selim'e çok kızgınım.
Neyse ya şuraya on dört tane demirimi atayım da.
Nereden aldın bu arada şeyi? Aa tam buldum. Bir tane de çakmak aldım reis. Çakmak iş görür bu arada.
Kanka elinde hiçbir malzeme olmadan adamların yanına git. Çok iyi oluyor.
Aynen abi, ölme garantili. Dur ya ben pembelerin yorumu. Kanka tahta kılıçlı adam geldi. Kanka bütün eşyalarım gitti. Çakmak vardı. Sonra sonracığıma. Oğlum adam çok iyi oynuyor. Kanka bunun altı clicker'ı net var bu arada. on altı kez ölmüşüm. Evet arkadaşlar, tarihe yazabilirsiniz. Dünyanın en kötü varsa oynayan adamı diye. Lütfen zorbalamayınız. Anons geçiyorum lütfen. Çok kötü oynadığımın farkındayım.
Aa! E, tahta kılıçlı adam geri geldi.
Abi bu ne ya? Adam öldü mü?
Hayır. Şu an seni öldürüyor.
Oradan mı aldın?
Ha sen değil misin lan?
Atladı ya.
Hayır, buraya gelmedi.
Çok iyiydi. İntihar etti.
Bu arada atlamak işe yarıyor bu arada. Tüm eşyalarını.
Ha adamlara gitmiyor en azından.
Evet mesela adamın çok fena şeyi vardı, ne diyeyim ona. Sen şu ortadaki demirleri alma. Ben ortaya bayağı bir demir attım. Elimde hiçbir eşya olmadan dalmaya gidiyorum.
Çakmak aldım.
Ne yapayım?
Kanka bana acil yardıma gelmen gerekiyor. Ortada hiçbir bloğum yok. Parkur yapılarak mı çıkıyor buradan?
Başka hangisini yemek istersin?
Çakmak falan aldım. Geliyorum bekle.
Tamam. Bundan yiyecek misin? Hayır, bu da bırak.
Gelirken kanka blok getir. Altınların oradayım. Bayağı bir altınım var.
altmış dört tane. Oha oğlum elmas kılıçlı adam var. Ben nasıl geleyim şimdi oraya?
Nasıl geleceğim ben oraya ya?
Kanka ben kendi ağıma tıkıldım. Ne yapacağım? Ve şey, her şeyim gitti.
Hayır. İniyorsun oradan, ellemiyorsun.
Taş kılıçla elmaslı kılıç.
Ç, Ç.
Oğlum adam elmas set olmuş. Ben ne yapayım şimdi bu adama? Abi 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 abi.
Kanka öldüm ya. Hiçbir şey yaramadı.
Ee, ne oldu şimdi? Ee,
Arkadaşlar bu arada yüz abonede yüzümü gösteriyorum.
Yüzünü gösteriyor arkadaşlar yüz abonede ben.
Selim'in yüzünü de atacağım. Arkadaşlar arkadan gelen ses için özür dilerim. Facecam'li video gelmesini istiyorsanız yüz abonedeyiz. Biliyorum çok fazla, evet. Maalesef. Ha bunun için abone kasmıyorum bu arada. Cidden yüz, çok aklımda çok iyi fikirler var bu arada. Yüzümü gösterirsem falan. Yani arkadaşlar yüz abone olduğumuzda yüzümü gösterdiğimde gerçek hayattan videolar da gelecek. Ve Selim'le videolar da gelecek. Çok eğlenceli fikirlerim var aklımda. Ama yüz abonede göstereceğim. Selim'le biz konuşuyoruz arada. Değil mi Selim? Her şey
Aynen aynen.
Aynen, aynen.
Tamam, bana daha çok edit değişik önemli.
Aga vallahi yanında birazcık örümcek ağı bulunduran.
Ama ben on altı tane aldım ya. on iki pardon. Göz aynen.
Hani herkesin bedi kırıldı.
Niye?
Oyuncu oyunun şeyi bak ne yazdı?
Ha ben sandıklara bütün demirimi koydum. Ben büyük ihtimalle öleceğim, o yüzden base'deyim, okey mi?
Hangi sandıklara?
Bir tane sandığa koydum. <gasps> Kanka elmas kılıçlı adam geliyor. Ya ateş topunu full yanlış yerlere koydum. Kanka ben bir sürü ateş topu alacağım. Korkuyorum. Kanka ben bir, bir, büyük ihtimalle öleceğim.
Bakın takım alarmını etkinleştirdim.
O ne?
Beyze biri geldi mi yani ses çıkaracak.
Ha şey megafon aldım. Değil mi? Arkadaşlar bu arada yeniden kötü oynadığımız için bayağı özür dilerim. Bir sürü ateş topu aldım, inşallah olur. Ya kara mizah yapacağım. Sarı dolar falan yiyeceğim. O yüzden kara mizah yapmıyorum arkadaşlar. Sarı dolar yesem de bir şey olmaz. Ben para kazanmıyorum. Zaten para kazanmak için açmadım YouTube'u. Eğlenmek için bir uğraş severim arkadaşlar. Yani vakit geçirmeyi.
Mert yalan makinesine sokalım diyenler.
Aga istersen gel, ben para için açmadım. Yalan söylemiyorsam ne olayım. Ben sen
Aga birinde ateş topu var, bana vur. Ya öldüm ya.
yemin et.
Evet.
Ben ben aşağı atlarım yani. O derece.
Atlama atlama sen oyna. Arkadaşlar bundan sonra birazcık da benim kameramdan gelsin, hem ölmüşken etrafı daha iyi izleyin.
Bu hangi eşek bana ateş topu attı? Nerede o?
Benim kameradan da bakabilirsiniz. Mert ortada elmas setli adamlar var.
Pislik.
Arkadaşlar şu anda sıcak savaşın içindeyiz. Benim kameradan da bakabilirsiniz. Mert ortada elmas setli adamlar var. Oo, Arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Arkadaşlar korkuyorum musun? Ya fire ya fire
Mert, Mert sen niye öyle bir yerdesin ya? Mert gel bak, git git git. Ortada kimsecikler yok.
Yalan elmas elmas şeyde adamlar vardı az önce.
Yok daha yok, şu anda yok.
Yalan
Kendi base'ini sana kuş top atıyor.
yalan söylemiyorsa Suriyeli.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söyle söylüyor.
Ha bak şu anda biri var. Şu anda elmas setli adam geldi.
Tamam ben üstten gideceğim neyse.
Mert dikkat et. O zaman ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Ne? Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.